Sonra yaptığımız şey, e, kalktık ve mutlaka ciğerlerimi hazır hale getirmek istiyorum. Özellikle bronşlarımın rahatlaması için, daha fazla yeni hücre oluşumu için, sıkışmış hücrelerin açılımı için ses ve vibrasyon, titreşim enerjisini kullanıyorum. A sesi ciğerlerimizin üstünün sesi ve ellerimizin sadece parmaklarının olduğu yerde e, bu bölgenin, göğüs bölgemizin rahatlaması. Kalbinizde stent olabilir, göğüs hastalıkları, kalp hastalıkları, acınız, kederiniz, kaybınız. Bu bölge mutlaka arkadaşlar şifalanmalı ki amacımız kök enerjimizin ve özellikle pelvis kasımızın, diyafram kasımızın rahat çalışması ve e, omurgamızı kullanmadan çalışması için kesinlikle göğsümüzü rahatlatmalıyız ilk önce. Sabah uyandığımızda bu çalışmayı yaptıktan sonra ilk işim diyafram kasımın kaburgalarıma yapışıklığını açmak. Bunu fizyoterapistler özellikle öneriyorlar. En güzel çözüm yukarıya doğru uzanmak. İsterseniz bunu ayakta yapabilirsiniz. İsterseniz benim gibi şu şekilde uzanabilirsiniz. Ve bunu yaptığınızda iyice gerildiğini hissedin ve elinizi şu şekilde yukarıya doğru uzanırken diyafram kasınızı açın. Evet. Evet, işte böyle. Yukarıda nefes al, bırak. Ne kadar size geliyorsa ama iyice yukarı esneyin, elma toplar gibi. Bunu da yaptık. Şimdi burada özellikle A sesini kullanarak birkaç defa nefes bitene kadar göğsüme bir titreşim yaratacağım. Nefesi tamamen bitirip kocaman bir nefes alacağım. Birkaç nefesten sonra bunu tekrar yapacağım. Ve göğüs çevrem için önce buraya, hatta kol altlarımdan ciğerlerimin yanlarına ve hatta bir kitap aracılığıyla sırtıma. Tamam mı? Bunu uygulamasını yapıyorum. Hadi benimle birlikte başlayabilirsiniz. Kocaman bir nefes alıyoruz. Parmaklarımızın olduğu yerde burada çakralar var. Bunlarla vurmuyoruz. Herhangi biri değil, sadece sizin eliniz. Size şifa veren tek yer sizin eliniz.
Özellikle göğsüme doğru nefes alıyorum. Birkaç nefes. Şimdi yanlara. İyice esniyorum. Ve sonra bir kitap yardımıyla, başka bir şey de olabilir belki. Gene kocaman nefes alıyorum ve sırtıma. Ve nefesi biraz kendi akışına bırakıyorum. Gözlerimi kapatıyorum. Bunu isterseniz benim gibi bağdaş kurup yapabilirsiniz ve nefesinizi takip edebilirsiniz ya da yatağınızda oturabilirsiniz. Nasıl rahat ediyorsanız ya da bir sandalyede. Ama dik olmanız gerekiyor. Ve bunu yaptıktan sonra nefesimin akışını bir yaklaşık birkaç dakika izliyorum. Ve nefesimin karnıma inmesine dikkat ediyorum. Yani buradayken şöyle nefes almıyorsunuz. Bunu yapmamız çok zor. Zaten <laughs> imkansız. Ha bu arada bel fıtığı varsa kesinlikle ona da iyi gelecek. Çünkü amacımız ne? Belimizi, omuzlarımızı, kuyruk sokumumuzu, sırtımızı kullanmadan diyaframımızı açabilmek. İşte buradaki en güzel nokta. <sighs> Dinlendiniz. Şimdi şi şi hu yapıp özellikle pelvik taban kasımızı, pelvis kasımızı canlandırdığımızda kesinlikle kök enerjiniz yukarıda olup sizi rahatsız eden, belki kulak çınlamasına, belki e, ne bileyim dişlerinizi sıkmanıza, işte tiroidinize e, Her şeye yüksek tansiyon, hipertansiyon ve tolere edememezlik nefes kapasitenizin darlığından gelir arkadaşlar ve aşağıya enerji inmediği zaman ciğerlerin alt lobları çalışmaz. Şimdi enerjimizi aşağıya doğru yönlendirmek için genelde hanımlar sol elini, erkekler sağ elini içe koyuyor. Şu şekilde Taocu nefesin bence bir numaralı öğretisi ve o kadar güzel geri bildirimler alıyorum ki. Hadi başlayalım. Böyle kocaman nefes alıyoruz. Eğer oturuyorsanız dizlerinizin üzerine eğilin ya da benim gibi bağdaş kuruyorsanız böyle. Kocaman nefes aldım. Verdim.